Yalçın Doğan, 30 Kasım 2021, T24. Parti-Devlette Vergi, Harç ve İtiraf Zinciri. Hadi abi acele et biraz, şimdi sıra oraya da geliyor, alacaksan al. Acele et diyen çocuk bir markette görevli. Neden acele et diyor ve o sırada ne yapıyor? Hep söyleniyor ya, sonunda gözlerimle tanık oluyorum. Önceki gün İstanbul'un gözde semtlerinden birinde bir markette ürünlerdeki fiyat etiketleri blok halinde, yani marketlerdeki bütün malları kapsayacak biçimde değiştiriliyor. Değiştiriliyor derken etiketlerdeki fiyatlar artırılıyor. Yine bir başka tanıklık. Evde bozulan musluğun yenisini takmak gerek. Fiyatını soruyorum, aldığım yanıt 1100 lira. Ne? Bir musluk 1100 lira mı? İtirazımın ve şaşkınlığımın farkında olan satıcı, abi sakın yarına kalma çünkü yarın bu musluk 1200 lira. Neden? Durup dururken neden? Satıcı, dolar arttı abi. Senin sattığın musluk doların eski fiyatından üretilmiş. Dolardaki artışın ne ilgisi var? Satıcı, dolardaki artıştan dolayı yeni üretilecek musluğun maliyeti arttı. Ben artan maliyetle üretilen musluğu satacağım. Bu musluğu yarın 1200 liraya satmazsam yerine yenisini koyamam. Bu örnek akla gelen tüm mallar için geçerli. Yatırım malı, ara malı ve tüketim malı. Hepsinde uygulama böyle. Bu artış durmayacak. Dolarda gerçekleşen son artışlar ve yarına dönük artış beklentisi zincirleme enflasyonun daha da artacağını gösteriyor. TÜİK'in yurt içi üretici fiyat endeksinde meydana gelen ortalama fiyat artış oranı. Bu cümle Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın 2022 yılında vergi, harç ve cezalarda yaptığı artışın gerekçesi. Vergi, harç ve cezalarda 2022 yılı için artış oranı ne kadar? %36.2. Bakanlık vergi ve harçlardaki artış oranı için TÜİK'in açıkladığı %19.89'luk tüketici endeksini ölçü olarak almıyor. Onun yerine üretici fiyatları endeksini alıyor. Alacağı vergi, harç ve cezalarda ölçü üretici fiyatları. Buna karşılık işçi ve memurlarla birlikte emeklilerin ücretlerindeki artış için ölçü tüketici fiyatları endeksi. Hatta o bile değil. Onlar için öngörülen artış %12 dolayında. SSK ve Bağkur emeklilerinde beklenen artış daha düşük, %10 dolayında. Yine enflasyonun altında. Vergi, harç ve ceza öderken artış %36.2, gelir elde ederken artış %12. Oranlar ortada. Biz çalışanlarımızı ve emeklilerimizi enflasyona ezdirmeyeceğiz lafı bir kez daha havada kalıyor. Bakanlığın tebliğinde dikkat çeken başka konu şu. Vergilerdeki %36.2 oranındaki artış 2021 yılının son geçici vergi dönemi için de geçerli. Bunun Türkçesi var. Türkçesi bir anlam ve bir sonuç içeriyor. Anlamı hazine tam takır, para yok. Sonuç daha dramatik. Ayakta durmakta zaten zorlanan pek çok iş yeri bu vergiyi ödeyemeyecek ve kapanacak, kapanan binlerce iş yerine yenileri eklenecek. Bunlar bir bütün halinde ekonomik itiraflar dizisinin artık gizlenemeyen parçaları.
İtiraf zincirinde geçen haftadan kalan bir başka itiraf örneğini kayda geçmek gerek. Milli Güvenlik Kurulu bildirisi. Çeşitli iç ve dış sorunlarda terör konusunda görüş belirten bildirinin ekonomiyle ilgili de bir bölümü var. Türkiye'nin inşa ettiği sağlam yapı üzerinde hedeflerine uygun şekilde yatırım, üretim, istihdam ve ihracat odaklı ekonomi politikalarını hayata geçirme sürecinde karşılaştığı ve karşılaşabileceği sınamalar ve tehditler değerlendirilmiş, Cumhuriyetimizin 100. yılına her alanda olduğu gibi iktisadi olarak da güçlü şekilde ulaşma kararlılığı teyit edilmiştir. Hık demiş, baştan sona Tayyip Erdoğan'ın ağzından düşmüş cümleler. MGK nedir? Devletin en temel organlarından biri. Son 2 yıldır yaşanan ve faiz indirimiyle tırmanan, derinleşen ekonomik kriz kimin eseri? AKP'nin, siyasi iktidarın. Devletin en yüksek organlarından birinin siyasi iktidarın uyguladığı ekonomik politikaya sahip çıkması ne anlama geliyor? Parti devlet bütünlüğüne. MGK ne diyor? Türkiye'nin inşa ettiği sağlam yapı üzerinde. Ekonomi her tarafından çatır çatır çatlıyor. MGK Erdoğan ağzıyla sağlam yapıdan söz ediyor. Ayrıca madem sağlam yapı var, neden karşılaşabileceği tehditler üzerine vurgu yapılıyor? Parti devlet döneminde bu gibi çelişkiler her zaman mümkün. Ancak o çelişkiden daha önemli olan parti devlet varlığının artık ete kemiğe bürünmesi. MGK bildirisi bunun kanıtı. Yalçın Doğan.